Evet arkadaşlar, bunu çok iyi dinleyin. Ayşe annemiz radıyallahu anha bir olay anlatıyor. Diyor ki Resulullah aleyhisselam Efendimiz evinde oturuyorlardı. Kapı vurulmuş. Ayşe annemiz demiş ki babam Ebu Bekir geliyor demiş. Gelsin gelsin demiş. Gelmiş Ebu Bekir radıyallahu anh, Efendimiz oturmuş, hiç istifini bozmamış, konuşmuş. Bir zaman sonra yine aynı şekilde otururken Efendimiz Aleyhisselam tekrar Ömer radıyallahu anh'a gelmiş. Ona da izin vermiş, onunla da konuşmuş. Aynı meclis bozulmadan Osman İbni Affan radıyallahu anh kapıyı vurmuş. İyi dinleyin. Efendimiz Aleyhisselam beklesin demiş. Şimdi birinci gelen kim kardeşlerim? Kayınpederi Efendimiz Aleyhisselam'ın. İkinci gelen o da kayınpederi. Üçüncü gelen kim? İki defa damat olmuş. Bir kızını vermiş, o kızı ölmüş, öbür kızını daha vermiş. İki kere damat, yani oğlu mesabesinde biri, Hazreti Osman. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beklesin demiş. Eteğini düzeltmiş, normal namaz kıyafeti gibi oturmuş, dizüstü oturmuş. Gelsin Osman demiş. Osman gelmiş, konuşacaklarını konuşmuşlar ve gitmiş. Ayşe annemiz merak etmiş, Ya Resulallah demiş, Ebu Bekir'i çok sevdiğini söylüyorsun. Ömer'e hayransın, onlar geldi, hiç istifini bozmadın. Damadın senin Osman geldi, Osman'ı böyle çok enteresan karşıladın. Kılık kıyafetini düzelttin, dizüstü oturdun. Buyurmuş ki Ayşe, bir insan ki gökte melekler o insandan utanırlar, bizim de utanmamız lazım demiş. Bizim de utanmamız lazım. Sonra buyurmuş ki Miraç gecesinde melekler Osman'dan söz edilince hep utanıyorlardı demiş. Kardeşlerim, aziz kardeşlerim, Osman'a günün birinde radıyallahu anhum cemiyan demişler ki senin için Ayşe böyle diyor, Hangi huyundan dolayı senden utandı Resulullah Aleyhisselam? Namazsa Ebu Bekir belki senden iyi kılıyor. Adaletse Ömer, onun logosu zaten, neyin olabilir senin? Vallahi bilmiyorum demiş. Ama ben Müslüman olduğum günden beri ayakta yıkanmadım hiç demiş. Niçin? Oturup böyle büzülmüş leğene oturan çocuk gibi oturup böyle yıkanmış. Çıplakken Allah'ın beni görmesinden utandım demiş. Kızıyla beraber havuzda yüzen babalara bu satırlar ithaf olunur. İthaf olunur. Tabi geniş eşofmanla yüzüyordur. Belki haram değil ama Osmanlık böyle değil iki gözüm. Kardeşler, Kudüs'ümüz kayboldu. Bunun için matem tutmak hakkımızdır. Şu hayamız için de, kaybolan hayamız için de matem tutalım. Vesselam.